Bugün sevgili annem Binnaz kızı Şaduman Kurt'un doksan dördüncü yaş günü. Ona sürpriz hazırladık.
Gel bakalım. Bak buradakileri tanıyor musun? Bak karşıya görüyor musun?
Aslı Hanım annemi
Önümüzdeki kim?
getiriyor.
Kim arka önümüzdeki kim tanıdın mı?
Metin iki tane atarım be, atayım be.
Gel. Gel bak sana ne güzel şeyler hazırlamışız. Gel. Tabanca atma sakın. Yok tabanca atmayacak canım. Tabanca atar mı bugün de? Bugün senin günün gel. Senin bugün. Gel bakalım.
Aa, burada ne varmış böyle?
Bak bakalım burada ne varmış.
Kimler varmış burada anne?
Kim var burada?
Onlara bakma, bak şeye bak buna.
Bak, bak burada kim var? Kim bu?
Bu kim?
Oo.
Babam Mehmet.
Aa, yanına.
Bırak şunu ya kocam ya.
At, atmayacağım be, atmayacağım. Atmayacağım, atmayacağım. Ecnebiler gelir sonra.
Bak burada ne var yenge? Bunu görebiliyor musun?
Bak burada bir de anne bak burada birisi var. Bu güzel kız kim?
Dur, şey, deri deri. Elik derisi.
Cansu gel.
Bak bu kim?
Aslı gel.
Ayşe. Bu Poyraz, ellerini çek. Ellemiyorsunuz, hayır.
Bak bu Poyraz. Aslı'nın oğlu.
Biraz dik dur.
Bu Elif.
O yeğenim.
Aslı'nın yeğeni. Bu
Annem.
bu Ayşe Hanım. Benim yengem.
Sahte kovboy.
Bu
Sahte kovboy.
Numan Kurt, ev sahibi.
Sahte kovboy.
Dedemin oğlu. Bu Mehmet Salih Kurt. Bu da dedemin küçük oğlu.
Son beşik, son beşik.
<laughs> Son beşik.
Ve bu da Kraliçe Cansu.
En küçüğümüz.
Kurtların en küçüğü.
Aslı'nın en küçüğü.
Yok, kurtların en küçüğü benim kızım.
Evet.
Ve Aslı Kurt.
Benim torunum.
Ben buradayım. Bir yere gidiyorum.
Şimdi annemin doğum günü partisi için burada bir düzen tutturduk.
İyi ki doğdun yenge.
İşte doğum günü partisi için bir masa hazırlandı.
Çakmağı ben alayım mı? Sen şey yapıyorsun.
O zaman tabancanın ucuna ne yakardım ben onu ya bir, bir atış diye.
Ama rüzgardan yanmayacak gibi sanki.
Mumları mı yakıyorsunuz?
Evet, yakıyoruz ama rüzgardan kaçıyor.
Yamuk yamuk gidiyor.
Bunu çıkart yak öyle bastırır.
Kızım bak, Metin amcanı dediğin şey dedi bu. Fotoğraf çekiyor.
Bir de havai fişeği yap.
O sıfır.
Sen, seni seni.
Sönüyorlar rüzgardan. Kesmiyorsunuz rüzgarı.
Azıcık öyle dur, Elif öyle duralım da yani. Şimdi yak bunu ya.
Tut benden tut. Tut sen.
Ben de doksan yaşına gelecek miyim acaba doksan dört yaşına?
Biz o kadar da yaşamayız.
Sen daha nesin ya? Daha tam baksın geldi.
Aha.
Aa,
Aslanım benim be.
Şimdi bunu
hadi
Ha.
mumlara
Bak!
çocuklar.
üfleyecek misin?
Bak yaktım ben tabancayla yaktım.
Hadi çocuklar hep beraber, hep beraber üfleyin çocuklar.
Üfle mumlara üfle.
Anne sen de üfle.
Efi.
Üfle üfle.
Efi.
Üfle anne, üfle.
Sönmüyor. Üfle.
O, o, o sönmez ya. O,
Efi.
Eğil, eğil de üfle.
<laughs> İyi ki doğdun.
Sen de
Efi.
o sönmez.
yardım et, sen de yardım et.
Sen de söndür.
Söndür söndür.
Efi.
Sö.
Tamam söndü.
O sönmek için değil ya, o sönmez ya.
Alkış.
Alkışlayın.
Doğum günün kutlu
Aa, doksan dört geldi.
İyi ki doğdun yengem.
olsun.
Gel öpeyim seni.
He.
Hadi iyi ki doğdun.
Ya bırak.
Belki annem bir şeyler söyler ha.
Yenge bir şeyler söyler misin bize? Bir türkü söyle.
Bak bana bak, bana söyle,
Bak oğluna bir şeyler söyle
Bak
bana söyle.
oğluna.
oğluna söyle, iki kelime söyle.
Anne bana söyler misin bir şeyler?
Yeni doğdum ben de, yeni doğdum de.
Ben buraya değdirme ya.
Bir dakika.
Değme eline.
Bir dakika, yeni doğdum diyor.
Ne söylersin?
Söyle.
Bizim için bir şey söyler misin?
Bilirsin, bilirsin. Yeni doğdum ben de.
Kaç yaşına girdin şimdi?
Yeni doğdun
<laughs>
<laughs>
Şengün. Yeni Şengün bu doğum günü.
Şimdi, şimdi sen kaç yaşındasın?
doksan dörtte.
Bana söyle.
doksan altı yaşında.
Metin abime söyle. Bak ona doğru bak söyle. Kaç yaşındasın?
doksan altı ama nüfus kağıdı doksan dört yazıyor.
Kaç yaşı? Ya. Kaç yaşındasın anne? Evet. doksan dört. doksan dört, doksan dört. İyi. Uzun ömürler versin sana.
Amin.
Allah uzun ömür versin.
Amin.
O zaman pastamızı kesebiliriz.
Daha uzun ömür versin. Gel. Senden bak.
Ben de atayım o zaman ya.
Pastamızı da kes.
Engin atarken çeksene şöyle.
Yenge.
Hadi bakalım.
Bak şimdi.
Hey!
Korktu ama korktu.
Hey!
Tamam mı?
Korktu korktu.
Anne!
O kadar. Tamam, bitti.
Tamam.
Şimdi sen bu pastanı keseceğim bize, olur mu?
Şimdi sen sen kes. Heh.
Gel. Sen tut.
Kuru sıkı bu.
Bıçağını al. Gel. Şuradan keselim pastanı.
Hatip dede.
Allah Allah Allah.
Heh, şimdi sen öyle tut. Metin abime bak birazcık.
Bir tadı yere düştü.
Görsün seni. Kes pastanı.
Ne yapacağım onu? Al cebine koy.
Bastır.
Elin yanmasın.
Helal sana. Kes. Aferin.
Alkış.
Tamam.
Alalım mı? Birazcık alalım ye. Küçük bir tane alalım.
Bu tabağına.
Dur.
Ben de tabancamı kaldırayım.
Dur bakalım burada olabilir mi?
Tabancasız doğum günü olur mu ya? Karadeniz'de Allah Allah. Değil mi Cansu? Ecnebiler geldi, ecnebiler.
Çatalını al.
Ah Cansu, ah.
Bir tane ağzına at pastandan.
Sana kaç kere söyledim buralardan geçme. Yoldan gel.
Sen burada at, seni çeksin, ondan sonra yukarıda yersin sen.
Bak senin yiyecek olduğun çilek ne oldu bak.
Olur mu?
Bak çilek kırıldı.
Bak. Aha.
Cansu.
Ağzına koy.
Bak çilek kırıldı.
Metin abime bak. Bak Metin abime.
Hmm.
Helal sana.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Doğru, alıştık alıştık.
Doğum günün kutlu olsun.
Sen ye, sen
Yok sen ye şimdi
Yok sen ye, sen ye,
ye.
ben dedim.
Sen ye, ben hepsini vereceğim sonra, sen ye.
sen ye, sen ye, sen. Sen ye, sen ye.
İyi ki doğdun bin Şadıman.
İyi ki doğdun yenge.
İyi ki doğdun Şadıman.
Bu bilmez.
Biraz gıcık kapacak ha.
İyi ki doğdun yenge.
İyi ki doğdun.
Alkışla yengemi.
Oh oh alkışlarım.
Nice yıllara.
Pastayı da yedim.
Ben de final şarkısını söyleyeyim.
Elif sen yardım et.
Binnaz kızı, Binnaz kızı, Çavuşlu'nun yıldızı, başörtüsü kırmızı, sanki bir deniz kızı.
Güzel.
Bravo, çok güzel.
Dur, al sen.
Evet bak pastasını bile kesti yengem yani.
Gelsin anne ya.
Helal ona.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bir de oraya el sallayalım beraberce, hadi.
Hadi bay bay.
doksan beşte görüşmek üzere.
İnşallah.
Hayırlı gene.
Hayırlı olsun. Durdurabilirsin şimdi kızım.
Tamam mı?